Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz sağlık olacak. Özellikle ağız ve diş sağlığımız, bu konuyla ilgili de bakalım hocamız bize neler anlatacak. Diş hekimi Semra Özkan konuğumuz. Kendisine merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız Semra Hanım?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi dişlerimiz çok önemli. Aslında hep estetik olarak düşünüyoruz biz ama sağlığımız için de çok önemli genel anlamda. Bunları konuşacağız ama konuşmadan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Ee, Bulgaristan doğumluyum. Ee, liseyi orada bitirip üniversiteyi de orada kazandım. İki yıl Sofya'da okuduktan sonra, e, yatay geçiş yaptım Çapa Diş Hekimliği Fakültesine. Oradan da mezun oldum. Ee, sonra evlilik falan derken biraz, e, yani sadece muayenehane şeklinde çalıştım. Ee, sonradan tekrar uzmanlık yapmaya karar verip, e, şu an, e, Aydın Üniversitesi'nde protez bölümünde, e, doktoramı bitirmek üzereyim. E, bir yandan da, e, ders veriyorum. Akademik kariyerimi biraz devam ediyorum. O, onunla birlikte bir de, e, bir klinik açtım. Birkaç orka, e, ortak arkadaşla. Hep birlikte götürmeye çalışıyorum. İnşallah <laughs> her şey yolunda gidecektir.
Harika. Peki. Hocam şimdi e, dişlerimizin çürümesi, e, işte diş taşı oluşması, bunlar düzenli fırçalasak da oluşabilir mi?
E, şimdi diş çürüklerimiz, e, sadece fırçalamayla alakalı demeyelim. Yaklaşık bir çürüğün oluşması için on dört on yedi faktör arası bir, e, karışık bir, e, şeydir. Bu yüzden en başta bunlarla birlikte aslında genetik gelir. Ama, e, üzerinde bir şeyin mikroorganizmaların üreyip oranın düzenini bozması için bir süreye de ihtiyacı vardır. Bu yüzden, e, fırçalamadığınızda yaklaşık kırk sekiz saat içerisinde o kadar sert bir doku olmasına rağmen dişlerimizin minesini yine de mikroorganizmalar bir yerden o düzeni bozabiliyor. Diş taşı da aslında dişin üzerinde kalan gıda artıkların vücudumuzun verdiği tepkiyle oluşan bir şey. Ee, o zaman şu anlama geliyor. Dişimizi iyi fırçalarsak üzerinde bir, e, plak kalmadığı sürece, yani gıda artığı kalmadığı sürece vücut bunu taşlaştıramayacak ve diş taşı oluşmayacaktır.
Evet. Peki bir de e, sürekli tabii ki internette artık e-ticaretin de gelişmesi çok fazla karşımıza yeni ürünler çıkabiliyor. Özellikle mesela sizin alanınızda diş beyazlatma ile ilgili birçok ürün ben de görüyorum. Bunları kullanmak, diş beyazlatmak dişe zarar verir mi?
E, profesyonel olarak kliniklerde yapılan beyazlatma vücudumuzun ya da dişlerimizin daha doğrusu tolere edemeyeceği kadar bir zarar vermiyor. Bir süre içerisinde, yaklaşık bir hafta içerisinde dişler kendini toparlıyor ama bu marketing ürünleri diyelim. E, onların içerikleri biraz farklı. Bazıları sadece optik beyaz, sadece ışığın altında bir yanılgı şeklinde beyazlık veriyor. Onların bir zararı yoktur. Ama içinde bazı aşındırıcı maddeler içeren, e, türden, e, işte Sağlık Bakanlığı onayı olmayan türden maddeler de var. Onları e, önermiyoruz. Bir diş hekimine danışmadan böyle bir şeye başvurmamak.
Kullanmamak gerek. Değil mi? Ama siz de tabii ki o ürünlerden tavsiye edebiliyorsunuz size sorduğumuzda, değil mi?
Tabii ki biz onların onaylı olanları, daha e, nasıl diyeyim, içeriği bilinen ve zararı minimuma indirilmiş.
Böyle ürünler var.
Hani hiç hiçbir şey tabii ki zararsız <laughs> demeyelim, doğada her şey e, bir etkisi vardır ama böyle yok denecek kadar az zarar olanları tabii ki önerebiliyoruz.
Evet. Peki bir diğer konu çok merak edilen lamina.
Evet.
Ee, bununla ilgili neler söylersiniz? Her dişe yapılabilir mi mesela? Buradan başlayalım.
Şimdi e, tabii ki laminayı her dişe yapabilirsiniz de elde etmek istediğiniz sonuca, sonuca bağlı. Ee, çok aşırı çapraşık dişlerde lamina ile düzeltmeniz mümkün değildir. Lamina daha çok estetik renk adına ya da böyle küçük dişler arası açıklıklar, diastemalar dediğimiz bozuklukları düzeltmek adına. Ama dişlerinizin çene kemiği içerisindeki pozisyonunu değiştirecek bir sistem değildir. Ee, bu daha çok böyle küçük e, illüzyon şeklinde düzeltmeler yapacak bir şeydir. Sonuç çok güzel oluyor. Tabii ki çok pırıl pırıl şeyler ortaya çıkabiliyor. Ee, ama e, bazen ortodonti kaçınılmazdır. Ortodonti tedavi görmeden lamina yapmak e, doğru değildir. E, bir de şunu değinmek istiyorum. E, iki tür lamina vardır. Hep e, yanlış bilinen e, bir takım şeyler var. Bir porselenden yapılmış, e, rengi hiç değişmeyen ve e, tabii ki bunu uygulamak için çok minimum bir e, dokunuşta yapmak zorundayız dişinize, onu sabitlemek adına. E, bir de e, dolgu tarzı kompozit lamina ya da bonding diye bilinen bir sistem var. O e, daha basit, daha kolay uygulanabilen ama renk değişimine uğramayacak bir e, malzeme değil. İki e, lamina çok birbirinden çok farklı şeyler. E, Hollywood Smile yapacaksak o zaman tabii ki porselen laminaya başvurmamız şart.
Gerekiyor değil mi? O birazcık kişinin ne beklediğine göre.
Beklentiyle çok e, bağlantılı bir şey. E, lamina daha çok tedavi demeyelim de daha çok estetik amaçlı yapılan bir işlem.
Evet. Ne gibi farklar vardır başka hocam aralarında?
E, uygulama birinde çok daha basittir. Diğerine e, zaman adına birazcık daha çok zaman ayırmak gerekir. Porselen e, malzeme adına bozulmadığından dolayı, bir tükürükten veya işte aldığımız gıdalardan bir değişikliğe uğramadığından dolayı e, tabii pahalı olabilir ama çok uzun vadeli kullanabileceğiniz bir şeydir. Malzemenin sertliğinden dolayı kırılganlığı azdır.
E, ama bir yandan da şöyle bir şey, kaza bu olabilir, yani kırılabilir, kır-, kırılabilir. Kırıldığında tamir edecekseniz yenisini yapmak gerekir. Kompozit lamina da böyle değildir. Direkt olarak ağız içinde çalışıldığı için, e, ağız içinde çalışılabildiği için onu ağızda da tamir edebilirsiniz. Ama çok renkli gıda tüketenler, çay kahve alışkanlığı, ne kadar istemesek de sigara alışkanlığı olanlarda renk çok kısa bir süre sonra değişebiliyor.
Evet. Tabii siz bunları hastaların öykülerini muhakkak dinliyorsunuz değil mi hocam?
Tabii ki anamnezi almadan, e, yapmak <laughs> olmaz tabii ki.
Değil mi? Sonra başka uğraşlara sebep olabilir.
Bütün, e, hayal kırıklığı olabiliyor diyelim.
<laughs> Evet, peki.
<laughs>
Peki hocam, var mı son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
E, ben daha çok, e, şey, e, insanlarımızın, e, diş hekimliğini böyle ticari olarak görmesini bırakıp böyle altı aylık kontrollerini yaptırmalarını da tavsiye ederim. Hep şu gözle bakılıyor.
Değil mi?
Doktorlar bizi altı ayda bir çağırıyor. E, kendilerine iş çıkarmak <laughs> gibi bir şey ama, e, öyle değil.
Masraf çıkarmıyor.
E, küçücük dokunuşlarla düzeltebileceğiniz şeyler bir süre sonra size büyük, e, <laughs> acılarla ve işlemlerle geri dönebiliyor.
<laughs> Kesinlikle.
Belki küçücük bir dolguyla kurtarabileceğimiz şey daha sonra çekime gidip yerine implant yapmak, e, gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Gibi devam edebiliyor. Evet. Ben de aynı şekilde bundan çekmiş biri olarak ben de size <laughs> katılıyorum hocam. Çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sağlıklı gülüşler ve özgüven için muhakkak dişlerimizi fırçalamalıyız ve mutlaka ve mutlaka altı ayda bir en geç diş hekimine görünmemiz gerekir. Çünkü hocamızın da dediği gibi o küçük dokunuşlar çok büyük hasarlara veya maliyetlere sebep olacak şeylerden bizi korumuş oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.